Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Yeni bir sokak röportajlarında sizlerle birlikteyiz. Bugün sokaktaki vatandaşlarımıza şunu soracağız. Sevgili arkadaşlar, Amerikan rüyası bitti mi diye soracağız. Çünkü biliyorsunuz Donald Trump taraftarları Amerikan Meclisi'ni sevgili arkadaşlar 4 saat boyunca istila ettiler ve Amerika'da 207 yıl sonra hiç beklenmeyen olaylar oldu ve Amerika karıştı sevgili arkadaşlar. Biz de sokaktaki vatandaşlarımıza soracağız. Bundan sonra Amerika'da iç savaş çıkar mı? Amerika'da neler olur, neler biter diye soracağız sevgili arkadaşlar. İşte Türkiye'den ve dünyadan Amerika'ya itidal ve sevgili arkadaşlar demokrasi hukuk çağrıları gitmeye başladı. Eskiden biliyorsunuz Amerika bütün dünyaya demokrasi, hukuk ve itidal çağrılarında bulunuyordu. Adeta bunun dersini veriyordu. Şimdi bütün dünya Amerika'ya ders veriyor. İşte sevgili seyirciler, meşhur bir tabirimiz vardır biliyorsunuz. Keser döner, sap döner. O sap bir gün kendisine döner diye bir tabirimiz vardır. İşte biz de sokaktaki vatandaşlarımıza soruyoruz bugün. Amerikan rüyası bitti mi? Ve Amerika'da bundan sonra neler olacak? İşte arkadaşlar hemen sokağa dönüyoruz. Sokak röportajlarım başlıyor. Arkadaşlar şu anda Kadıköy'deyiz ve yanımızda gerçekten çok güzel ve çok harika iki tane kız arkadaşımız var. İsimleriniz nedir acaba?
Sevil ben.
Sevil, memnun oldum sizin.
Didem ben.
Ben de öyle.
Didem, memnun oldum. Şimdi kızlar biliyorsunuz Amerika'da bir iç kargaşa meydana geldi.
Doğru.
Trump taraftarları meclise girdi. 4 saatlik bir kuşatma, işgal eylemi yaptılar. Amerika bundan sonra Amerika'da neler olabilir? Yani bir iç savaşa doğru gider mi? Ve meşhur Amerikan rüyası vardı biliyorsun. Bu sizce bitti mi?
Yani Amerika ile alakalı şunu söyleyebilirim. Zaten dünya şu an bir savaş halinde. Pandemi de bunun bir parçası.
Hı?
Virüs vesaire. Yani Trump'ın süslü büyülü dünyası bitiyor bence. O dönem bitiyor. Bununla ilgili şunu söyleyebilirim. Yani dünya şu an ciddi bir savaş içerisinde ama ne olacağını kestiremiyoruz. Şu an ciddi bir salgın var. Bunu herkes biliyor. Yaşıyoruz. Maskeden belli. Bu da bunun bir parçası ama devamı da gelecek. Amerika'nın dünyası bitmeyecek. Öyle düşünmüyorum ben.
Yani Amerika'da diyorsun iç savaş falan olası görmüyorum diyorsun, öyle mi?
Yani iç savaş yok. Çok fazla yani önü açık görünmüyor bu konuda.
Ama Amerika'da eski gücünü sence koruyabilir mi yoksa güç kaybetmeye başladı mı artık?
Güç kaybetmeye güç kaybedecek, güç kaybedecek ama bu kaybettiği güç yine dış ülkelere karşı yani bir değişkenlik göstermeyecek.
Sonun başlangıcı başladı mı?
Zaten Trump'ın biliyorsunuz bu pandemi öncesi tamamıyla Çin'in ekonomisine darbe vurmasıydı. Bir Pakistan'a, Hindistan'a destekti üretim kaynaklı.
Trump düşünce niyeyse bilmiyorum aşı dünyada bir piyasaya sürüldü. Yani savaş devam edecek ama Amerika güç kaybı yaşayacak, çok da fazla yaşayacağını zannetmiyorum.
Anladım. Peki buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Buradan Diyarbakır'da anneme, babama, <laughs> mağaza çalışanlarıma hepsine selam gönderiyorum.
Peki biz de Diyarbakır'a çok çok sevgiler, selamlar diyoruz. Didem sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani benim de düşüncelerim Sevil Hanım'a katılıyorum tabii ki. Trump'ın tekrar başa gelmemesi tabii ki ve eski gücünü biraz da olsa yitirecektir. Ama kendini yenileyen bir ülke olduğu için yani tekrar o başarıyı elde edecektir.
Hı hı.
Yani bunun ne şekilde olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Aynı şeyi devam ettirecektir.
Ama diyorsun Amerika belki eski gücüne artık böyle kavuşamayacaktır. Bundan sonra belki de bir çözülme falan da olabilir mi Amerika'da sence? Bu olaylar bir sonun başlangıcı gibi görülebilir mi?
Yeni bir başlangıç.
Yeni bir
Yeni
Yeni bir
başlangıç.
bir başlangıç.
başlangıç olacaktır.
Dünya çok yeni bir sisteme hazırlanıyor. Hani şehir efsanesi gibi herkes bir şey söylüyor. Çipleneceğimizi söylüyorlar. İşte bir sürü şehir efsanesi anlatılıyor.
Hı?
Ama ben her zaman şöyle söyleyeyim, matematikten yanayım. Real bakarım ben olaya. Gerçekten dünya yeni bir sisteme uyarlanıyor ve minik minik virüsle başladılar.
Anladım. Didem peki çok teşekkür ederim. Sen kimlere selam göndermek istiyorsun?
Ben de buradan <laughs> Diyarbakır'a gönderiyorum. Teşekkür ederim.
Peki o zaman biz de bütün Türkiye'de ve Diyarbakır'da izleyen herkese sevgiler, selamlar diyoruz. Kızlar çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Rica ederiz.
Rica ederim.
Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Arkadaşlar işte İstanbul'daki röportajlarım olanca hızıyla devam ediyor. Kadıköy İskele'deyiz. Arkadaşlar şu anda yanımızda iki tane hemen çok naif ve çok hakikaten güzel kız arkadaşımız var. Kızlar merhabalar, yerinize hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
İsminiz nedir?
Besna ismi.
Memnun oldum. Sizin?
Benim Rabia ben.
Rabia, memnun oldum. Şimdi kızlar biliyorsunuz Amerika'da bir iç kargaşa yaşanıyor. Trump taraftarları meclisi bastı. Şunu söyleyeceğiz. Meşhur Amerikan rüyası vardı. Bu rüya sizce bitti mi ve bu Amerika'daki şu anda kargaşa bir iç savaşa doğru evrilir mi? Fikirleri nedir?
Bunu söylemek için erken tabii ki. Biz de böyle çok olaya hakim değiliz. Yani bir iki gün, yani bu iki gün içerisinde sadece internette düşen haberleri okuyabildim. Böyle çok abartılacak bir şey olmadığını görüyorum ama abartılabilir. Yani gönlümden geçen kimin başına ne geldiyse onların başına da o gelmesi. Bunu içtenlikle söylüyorum.
Yani şöyle diyorsun kızlar, keser döner sap döner, bir gün hesap döner değil mi?
Bir gün hesap döner Allah'ın izniyle öyle.
<laughs>
Ben de öyle düşünüyorum. Yani herkesin, her milletin iç işlerine karışan bir devletin, yani onun da iç karışıklık olması ve bunu
Çünkü çok özür dilerim. Hı? Hı? Dünyada her gittiği yerde kan ve gözyaşı götürdü Amerika değil mi?
kesin ben de öyle düşünüyorum. Yani maalesef ki hani halkıyla alakalı bir şey değil bu ama yönetimi çok ve aynen devlet politikası çok acımasız ve merhametsiz olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Devlet politikası.
Ama insanların güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah politikası da düzelmeye başlar.
Yani bilemiyorum tabii nasıl gider bilmiyorum bu süreçte.
Evet, peki, çok teşekkürler. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Marmara Eğitim Araştırma'da çalışan bütün sağlık ekiplerine, bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
<laughs> Orada mı çalışıyorsunuz?
Orada çalışıyorum, sağlık emekçileriyiz. Ben Covid servisinde de çalışıyorum.
Süper.
Aynen çok.
Bütün sağlık emekçilerine de biz de sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Aynen biz de çok emek harcadık bu süreçte. Yani bütün arkadaşlarıma yani gönül dolusu sevgiler yollamak istiyorum.
Peki, çok teşekkürler. Harika konuştun valla. Hemen bu konudaki senin fikirlerini alalım.
Ben de olaya çok hakim değilim ama bence bu iç savaş bu kargaşa bir iç savaş sebebi olabilir bence de. İnşallah durumlar düzelir. Politika inşallah düzelmeye başlar. Öyle, bu kadar. Başka bir şey
Evet, anladım. Peki sen kimlere selam gönderiyorsun buradan?
Ben de hemşireyim. Marmara Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki tüm ekibime, tüm sağlık çalışanlarına selam söylüyorum. Bir de Şırnak'taki ailemize
Evet.
Evet, dur hemen sen de Şırnak'ta mı ailen?
Ben de Şırnaklıyım arkadaşız.
Tamam, buradan Şırnak'taki sizin hem ailenize hem Şırnak'ta bütün bizi izleyen herkese sevgiler, selamlar diyoruz.
aynen selam gönderiyoruz.
Aynen.
Ailen Şırnak'ta oturuyor öyle mi?
Evet.
Bizim de aynen.
Selam gönder o zaman tekrar.
Aynen. Aileme selam gönderiyorum. Tüm Şırnak'taki aileme. Öpüyorum.
Peki. Çok teşekkürler kızlar. Biz de sizin nezdinizde bütün sağlık emekçilerine teşekkürlerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Babam.
Hoşça kalın, hoşça kalın, bay bay. Arkadaşlar şu anda röportajlarımız devam ediyor. Hi, selam.
Merhaba.
Merhaba, <laughs> selam. What's your name?
I'm William.
William. William, where are you from?
I'm from Spain.
Spain. Okay.
I'm Jenna
Jenna, nice to meet you. Where are you from?
in New York City.
New York.
Yes.
Oh, okay. Arkadaşlar işte Amerikalı arkadaşlarımızı yakaladık. What about you think America chaos parlamento, Trump taraftarları parlamentoya girdi. What about you?
What do I think about the vote? I think it's very dangerous that they're that yes, it's very dangerous that some senators aren't respecting the vote and not respecting the Electoral College.
Dangerous. Yes. Okay.
Yes.
Amerika, bay bay, kime selam göndermek istiyorsun? Hi Amerika.
<laughs> Oh, <laughs> hello. <laughs> Yes. What should I say?
Okay. YouTube follow me Şener Bozbey channel. Şener Bozbey İstanbul'un Sesi.
Hmm?
Okay. Nice to meet you. See you.
Nice to meet you.
Okay. What about you think Trump America chaos?
I think it shows it's a tragedy because America is the oldest democracy, and to see a president and senators not respecting a
Demokrasi, hukuk, Biden.
Yes, and not respecting these traditions, which are the founding principles of America, for me, it's very sad. It's very sad, and it sets a very dangerous example for the rest of the world.
Okay. Amerika Biden, hi, kimlere selam gönderiyorsun?
Pardon?
Amerika.
Oh, okay. <laughs>
Okay. Okay.
And good luck for Biden.
Yeah.
Biden.
Good luck.
Good luck Biden.
Good luck.
Evet, Amerika, hi Amerika. I like you America.
Hello.
Hello America.
Hello, America.
Hello, America.
Evet. Arkadaşlar işte Amerikalı genç çiftle röportaj yaptık. Sevgili arkadaşlar, demokrasiden ve hukuktan yana ve Biden'dan yana olduklarını söylediler. Arkadaşlar işte İstanbul'daki sokak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte röportajlarımız olanca hızıyla devam ediyor. Gençler merhabalar, merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz. Gençler biliyorsunuz Amerika'da Trump taraftarları meclisi bastı, Amerikan parlamentosunu bastı. 4 saat falan böyle bir kargaşa eylem yaşandı. 4 kişi öldü ve yaralananlar var. Sizce Amerikan rüyası bitti mi ve Amerika böyle bir iç savaşa doğru gider mi? Fikriniz nedir acaba?
Yani Amerikan rüyası zaten bence hiç başladı mı onu bile bilmiyorum. Bu demokrat cumhuriyetçi kavgası da tarihine baktığınızda yani Amerika tarihinin yarısında cumhuriyetçiler, yarısında demokratlar bu işi götürmüş. Bu bir şeyi çok değiştireceğini düşünmüyorum. Belli de olmaz tabii. Göreceğiz.
Anladım. Bakıp göreceğiz diyorsun.
Evet.
İsim neydi bu arada?
Ömer.
Ömer, memnun oldum. Delikanlı sen ne düşünüyorsun?
Ben de olacağını düşünmüyorum. Olacağını düşünmüyorum çünkü Biden sanırım böyle biraz farkla yendi ve destekçileri de çok fazla. Yani o yüzden artık ne kadar böyle iç savaşa gideceğini kesinlikle sanmıyorum Amerika gibi bir ülkede ama o yüzden bence olmaz.
Ama bu Amerika için değil mi? Hem dünya için bir şok oldu aslında.
Evet.
Bundan sonra peki Amerika eski gücünü sence kaybedebilir mi?
Yok canım.
Yani yine diyorsa eski Amerika olur öyle mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Anladım.
Bence hiçbir şey olmaz yani.
Peki. Evet, çok teşekkürler. Sen ne düşünüyorsun hanım kız?
Ben katılıyorum arkadaşlarıma. Yani birazcık o Biden'in aldığı oylarla Trump'ın böyle bir harekette bulunması boşa çekilmiş kürek gibi aslında. Birazcık da gördük gibi bunu da ülkemizde seçim döneminde.
Hı?
O yüzden ben de biteceğini düşünmüyorum Amerikan.
Anladım. Yani Amerika'da güç kaybetmez, bu olay gelip geçer diyorsun öyle mi? Öyle mi düşünüyorsun?
Evet, ben öyle düşünüyorum.
Sen de hiç belli olmaz diyorsun.
Yani böyle şeyler hiç belli olmuyor vallahi. Daha yeni başladığı için olaylar devam ederken anlamak zor oluyor. Olaylar bittikten sonra kolay, aa bak bu yüzden değişti değişmedi demek ama
Belki bu diyorsun Amerikan Baharı'nın bir başlangıcı olabilir öyle mi? Hani ne bileyim Amerika'daki sistemin değişmesi, işte bu zencileri falan biliyorsun böyle şiddet uygulanıyor falan.
Amerika'da bir takım böyle taşların oynaması gibi de değerlendirebilir miyiz bunu gençler?
Yani taşlar mutlaka oynuyor ama sizin bahsettiğiniz kadar köklü bir değişime yol açar mı bu olay spesifik olarak? Onu yani bilinebilecek bir şeyim şu an emin değilim.
Anladım.
Yani belki bunun sebebi sadece bu olay olmayabilir. O bahsettiğiniz yani sadece tek bir spesifik olay üzerinden ilerlemeyebilir.
Evet.
Değişirse de eğer yani.
Evet. Belki de dominolar işte ilerliyordur şu an, düşüyordur birer birer.
Anladım.
Ama dediğim gibi bilemiyoruz.
Peki.
Bakalım.
<laughs> Bakalım diyorsun, zaman gösterecek.
Umarım güzel bir değişim olur ama. Umarım güzel bir değişim olur tabii.
Yani güzel değişim bekliyorsun gençler, öyle mi Amerika içinde?
Evet, yani bu sağcılık, umarım sağcılığın düşüşünde bir başlangıç olur diyelim yani.
Evet.
Dünya için bekliyoruz aslında o güzel değişim yani. Spesifik olarak sadece Amerika için, sadece Türkiye için değil, genel olarak daha ileri düzeyde güzel bir değişim bekliyoruz diye.
Yani dünyada diyorsun gençler güzellikler anlamda yeni değişimler bekliyoruz değil mi? Yeni bir dünya düzeni kurulsun istiyoruz gençler olarak.
Evet, daha ilerici dünya düzenlerini bekliyoruz ama.
Evet. Gençler bu arada hemen size boylarınızı çekelim. Çok sportif ve çok şık gençlersiniz. Buradan rica ederim. Kimlere selam göndermek istiyorsun? Sırayla başlayalım.
Kimlere selam gönderiyoruz? Bilmem, herkese selam gönderiyoruz. Arkadaşlarıma, aileme.
Ben de Eren Arslantaş'a buradan selam yolluyorum.
Peki aldık selamını. Eren Arslantaş'ta alır. Sen kime selam gönderiyorsun?
Evet, arkadaşlarım, ailem. <laughs>
Peki gençler vallahi harika konuştunuz. Çok teşekkürler. Yeni nesil gençler olarak sizleri kutluyorum ve sizlerden çok umutluyuz. Arkadaşlar işte rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İstanbul'daki sokak röportajlarımız arkadaşlar devam ediyor.
O zaman ne diyeyim?
Evet genç kardeşlerimiz müzikle de uğraşıyormuş. Hemen nedir delikanlı?
Nevabit diye bir akustik ikilimiz var. Yakında parçalarımız geliyor.
Süper.
Birçok farklı projeyle. Nevabit'e selam gönderebilirim.
Peki internetten filan size nasıl ulaşacak genç kardeşlerimiz?
Spotify'da Nevabit olarak varız. Instagram'da Nevabit Müzik.
Nebabit müzik.
Nevabit.
Ha, Nevabit.
Evet.
Nevabit.
Nevabit. Yes.
Peki. Evet. Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz. Nevabit.
Nevabit diyoruz. Sen de öyle. Nevabit diyorsun. Arkadaşlar bu genç grubu izleyin. İnşallah belki de Türkiye'nin yakın gelecekte müzik piyasasına damga vuracak Nevabit grubunu biz de şimdiden alkışlıyoruz ve gençler sanat yolculuğunuza yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederiz. Sizin de yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay diyoruz. Arkadaşlar Kadıköy'deki röportajlarımız olanca hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda iki tane kız arkadaşımız var. Kızlar merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
İsminiz nedir?
Kübra ben.
Kübra, memnun oldum. Sizin?
Hacer.
Hacer, memnun oldum. Şimdi kızlar biliyorsunuz Trump taraftarları Amerikan Meclisi'ni bastı ve Amerika'da bir takım olaylar meydana geldi. Sence bu Amerikan rüyasının bittiği anlamına geliyor mu? Amerika'da bir kaos var şu anda. Bir iç savaşa doğru gider mi? Amerika'da neler oluyor?
Yani Amerika'daki olayların büyüyeceğini, daha da ilerleyeceğini düşünüyorum ama sonucunun nereye varacağını kestiremiyorum. O konu hakkında herhangi bir fikre sahip değilim.
Anladım. Çok teşekkürler. Buradan kimlere <laughs> selam göndermek istersin?
Kendini bilen herkese. <laughs>
Peki biz de seni tanıyan herkese sevgiler, selamlar diyoruz. Senin bu konudaki fikrin nedir? Soruyu biliyorsun.
Yani benim bu konuda fikrim yok. İlgimi de çekmiyor açıkçası. Herkes için hayırlısı olsun.
Yani diyorsun Amerika falan benim çok yani umurumda değil. Yani benim kendi sorunlarım var diyorsun. Ya Türkiye olarak bizi çok ilgilendirmiyor mu diyorsun?
Yani tam olarak öyle değil ama bir bilgi sahibi olmadığım için bir yorum da yapamayacağım tabii.
Anladım. Evet. Çok teşekkürler. Peki sen kimlere selam göndermek istiyorsun?
Hiç kimseye.
<laughs> Peki seni tanıyan böyle sevdiğin insanlara selam göndermek ister misin? Ya içinden gelmiyorsa o zaman selam gönderme. Peki kızlar çok teşekkürler vallahi böyle demokratça bizlerle fikirlerinizi paylaştınız. Çok çok sağ olun, var olun. Arkadaşlar işte İstanbul'daki sokak röportajlarımız devam ediyor.
Oynayacak mısın hocam sen?
Merhabalar, <laughs> merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. İsminiz nedir hocam?
Hüseyin Özev.
Hüseyin Bey, Hüseyin Bey biliyorsunuz Amerika'da şu anda bir kaos meydana geldi. Trump taraftarları Amerikan Meclisi'ni bastı. Siz bunun böyle bir Amerika'da iç savaş evrileceğini düşünüyor musunuz? O meşhur Amerikan rüyası bitti anlamına gelir mi bu? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu kaos Amerika'nın iç savaşına sebep olmaz. Seçim yenilgisini kabul etmeyen Trump'ın kendi elini güçlendirmek amacıyla taraftarlarını Temsilciler Meclisi'ne doğru baskınına sebep oldu. Yani başkanın oluruyla olmuş bir olaylar. Dolayısıyla iç savaşa evrilmez bu. Amerika'da sonuçta 250 yıllık bir devlet, bir geleneği de var. Bunu atlatır.
Atlatır diyorsun. Yani ama Amerika ve dünya için yeni bir böyle bir milat gibi bunu kabul edebilir miyiz? Yoksa bu sıradan böyle olup geçmiş bir olay gibi mi kabul ederiz bunu?
Şimdi Trump'ın yenilgiyi kabul edememesi, hazmedememesi sonucunda olmuştur. Elbette yansımaları olacaktır. Tarihte böyle ilk defa böyle bir şey oluyor. Bir meclis ilk defa basılıyor. Sonuçta 250 yıl sonra bir meclis ilk defa basılıyor.
207 yıl sonra Amerikan Meclisi.
Bu atlatır bunu ama dünyada da yansımaları olacaktır. Trump tipi liderlerin çırpınışları olarak görüyorum. Yani sonuçta bir seçim yapmışsın, yenilgiyi kabul edeceksin. Vereceksin yani seçimi kazanana.
Anladım.
Şimdi biz Türkiye ile de bağlantı olacaksak üniversitelerde bir rektör ataması var Boğaziçi Üniversitesi'nde. Boğaziçi Üniversitesi'nde öğretmenim ben.
Siz bu arada nerede çalışıyorsunuz? Öğretmensiniz, harika.
Dolayısıyla burada Boğaziçi Üniversitesi'nde Yüzlerce akademisyen var, profesör var, doçent var, akademisyen var. Bunların içinden bir tanesi kimliğine uygun birinin seçilmesi gerekirken yandaş birinin buraya rektör ataması da kesinlikle kabul edilemez yani. Bu da antidemokratik bir uygulamadır. Yani Amerikan seçimleriyle aslında bağlantılı görüyorum ben bunu. Çünkü burada da bir seçim olması gerekir.
Anladım.
Kendi yöneticilerini özel demokratik bir şekilde seçmelerinde fayda var diye düşünüyorum.
Ülkemizde de diyorsun demokrasinin her anlamda bütün kurumlarda yansımasını görmek istiyoruz diyorsunuz.
Görmek istiyoruz. Yani demokratik bir işleyiş olması lazım. Bir üniversite kendi yöneticisini seçemez mi? Seçer. Yani neden birinin akrabası, birinin adayı gelip burayı yönetsin ya, değil mi?
Anladım. Peki çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kimlere selam göndermek istiyorsunuz bu arada? Var mı?
Ben buradan pandemi dolayısıyla işinden gücünden olan esnaflara, işçilere, emekçilere selam göndermek istiyorum. Onların yağmur da yağsın.
Bir de yağmur yağsın, dua edelim de.
<laughs> Peki çok teşekkürler. Şener Bozbey'i de izleyin bu akşam. Şener Bozbey.
Bu rektör mü şeyi?
Çok teşekkürler.
Ama rektör de çarpıttırıyor ama ya.
Abi şunu söyleyeceğim. Amerika'da biliyorsun şu anda bir kaos, bir kargaşa var. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ha.
Amerika'da bir savaşa doğru gider mi bu?
İstiyorum Amerika'nın gittiğini. Çünkü dünyada ne kadar savaşlar varsa sebep Amerika'dır abi. Bir İsrail'dir yani. Gerçekten yani. Bu şerefsizler silah satmak için Orta Doğu'yu bitirdiler. Bitti mi başka yere başlıyorlar yani. Çünkü bunda hani vampir kandan beslenir ya.
Evet.
İnşallah ya şu Amerika dünyadan yok olsa var. Türkiye'de savaş falan olmaz vallahi ya. Amerika olmasa İsrail bir şey yapamaz. Anladın mı? O yüzden burada gösterilerde şey.
Yani sen diyorsun abi Amerika iyi bir karışsın diyorsun.
Ya abi ne diyorsun ya?
Ya bütün dünyada kan ve gözyaşı döktü diyorsun.
Ya bir tane kalmasın Amerika ya.
Yani keser döner, sap döner, bir gün o sap Amerika'nın bir tarafına mı geçer diyorsun?
İnşallah abi ben Amerika'nın yok olduğunu istiyorum ben dünyadan ya. Amerika yok olursa dünyada savaş falan olmaz ya. Ne Rusya'da Rusya'nın kimsenin Rusya'nın işi olmaz ya. Rusya kendi halinde bir devlet ya. Amerika çünkü işi gücü silah satmak, orta yeri karıştırmak. Böyle inşallah yok olur yani.
Anladım. Abi çok teşekkürler. Sağ olasın, var olasın. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsun? Seni tanıyan böyle.
Buradan buradaki olaylara şey olsun yani, gezi provası yapılıyor burada aslında yani. Burada bir gezi, sevmeyebilirsin yani burada.
Öyle mi? Bir dakika, bugün o zaman polislerimiz de burada konuşlanmış durumda polisler.
Aynen abi, dün de ben buradaydım. Çünkü orada başka bir şey var. Rektörün ilgisi yok yani.
Abi burada birçok polis arkadaşımız da böyle. Bugün burada görev yapıyor şeyde, Kadıköy'de polisler. Bugün niye burada birçok polis var sence?
Dün de vardı.
Dün de vardı.
Dün de vardı. Ben o pankartları okudum. Kayyuma hayır.
Biz çocuk doğurmak istemiyoruz. Lezbiyenler, feministler topla hepsi de buradaydı. Bir taraftan da rektörü, bir tarafta katil polis diye bağıranlar. Ya alçakla katil polis denir mi? O polisler bizim ailemizi koruyor. Katil polis diyenler yarın telefon ediyorlar karakola bir şey olduğu zaman ailesine yani. Bir hırsız girdiği zaman, bir cinayet olduğu zaman polise arıyorlar ya. O kelimeyi kullanma ya. Beğenirsin, sevmeyebilirsin ya. Demek ki burada niyet başka bir şey. Burada niyet kaos yani.
Anladım.
Ortaya gezi olayları da böyle başladı biliyor musunuz? Gezi olayları da böyle başladı. Rektör vektör bahane. Bunlar nasıl bir rektör istiyor biliyor musun? Kemal Gürüz gibi, Kemal Alemdaroğlu gibi. Ya tamam böyle bir rektör istiyorlar. Atamalara karşı. Ya Ahmet Necdet Sezer de Cumhurbaşkanı iken böyle atadı. Demirel de böyle atadı. Ha tek haberdir ateist, Kemalist bir rektör istiyorlar yani. Kemal Gürüz, Kemal Alemdaroğlu gibi. Başört düşmanı, İslam düşmanı bir rektör istiyorlar bunlar. Rektör de bahane. Ortaya karıştırma. Kaos. Kaos, gezi olayları. Millet gerizekalı değil. Neymiş öyle? Bir kere izledim ben ya. Kayyum atanmasın. PKK ile el ele. Yok top tüfek, ben mutfağa girmek istemiyorum, çocuk doğurmak istemiyorum. Burada hepsi var ya. Tam vatan hainleri yani. Dünkü topluluk ya. Türkiye'yle ilgisi yok yani. Vatana millete ilgisi yok ya.
Anladım. Peki, çok teşekkürler. Biz de özgürce fikirlerinizi paylaştınız. Görüşmek dileğiyle abi. Kendine çok iyi bak.
Paylaş abi.
Sağ olasın. Hoşça kal. Bay bay.